Selam canlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi ben halen yorgun ve bitkinim, halimi görüyorsunuz. Yüzüme şöyle kalktım, yüzümü yıkadım, peeling yaptım. Buzla şöyle güzel bir masaj yaptım. Buzla masaj yapıyorum çünkü daha böyle kan akışını dengeliyor, daha rahatlatıyor. Ondan sonra kolajen serumumu sürdüm. Ondan sonra güneş kremimi sürdüm. Bakın. Vallahi şu yorgunluğumu atmaya çalışıyorum. Bazıları yazmış yorgun ve bitkin. Ben de insanım yani, ben de etten kemiğim, tabii ki yorgun bitkin olacağım. Robot değilim. Yani çökmüşsün, yok şöyle, normaldir. Ben de koşturuyorum yani. Elimi apış arasına sokup da evde oturmuyorum. 24 saat televizyon seyretmiyorum. İnsanım ya ben de. Yani bazen o kadar sinir oluyorum ki bazı yorumlarınıza. Beni zannediyorsunuz ki etten kemikten olmayan robotlaşmış. Yani şöyle dursun, şunu yapsın, bunu yapsın. Hani emirvaki sözlerinizden nefret etmeye başladım artık. Bazılarından bahsediyorum. Yani neden yorgunsun, neden şöylesin, neden böyle? Abi ben insanım. Yani hastalanabilirim, ölebilirim. Yani ölümsüz değilim. Yani affedersiniz büyülü biri değilim. Bir şey olmayacak biri değilim. Yani her an yorgun olabilirim, bitkin olabilirim, kötü olabilirim. Yani insanlardan insanım sonuçta. Ne bekliyorsunuz ben de onu anlamış değilim. Yani bazen gerçekten o kadar saçma sapan yorumlar yapan insanlar var ki inanın yani. Merhaba kuzularım diyordum ya, kuzularımdan bile rahatsız olan insanlar var. Ben kuzularımı sizlere değil çocuklar için söylüyordum. Yani rahatsız olanlar varmış. Yani onu da anlamış değilim. Ne diyeyim artık size? Anacığım, babacığım mı diyeyim, bacılarım mı diyeyim? Benim merhabalar, kuzularım. Ben bunu içten birisi olduğum için, samimi olduğum için söylüyorum. Bundan bile rahatsız olanlar varmış. Çok enteresan. Neyse. Kaşlarımla alakalı da bir yorum yapacağım. 50 defa bunu kalın diyenler de var. Bakın arkadaşlar, şunun açılımını bir yapayım. Artık herhalde yazmazsınız. İnşallah alır o kafanız. Şu kaşlarım kalın olma sebeplerinden bir tanesi. Onu da söyleyeyim. Zaten ben kalın seviyorum. Çünkü daha önceden dövmemi kalın yaptırdığım için o dövmeyi kapatmaları için böyle kalın yapmak zorunda kaldılar. Çünkü dövme zaten kalındı. Ayrıca ben bunu alırsam alttaki dövme çıkacak, o yeşillik çıkacak. Anlatabildim mi? Yani yapanların suçu yok. Ben mecbur böyle istedim. Çünkü o dövmeyi anca kapatıyorlardı. Yani o kalınlıktaki dövmeyi kapattılar. Buradan inceltirsem altındaki yeşillik çıkacak. Anlatabildim mi? O zaman daha çok kötü bir görüntü olacak. Olay budur. İnşallah anlamışsınızdır. Yani bununla alakalı da artık devamlı kalın kalın diye yazmayın. Zaten ben kendim böyle istiyorum bu arada. Ayrıca kirpiksiz olduğu zaman evet biraz şey duruyor. Ama kirpik taktığım zaman kendini tamamlıyor. Çünkü kirpik yok şu anda, hiçbir şekilde kirpik yok. Olay bu. Açıklamam inşallah anlamışsınızdır.
Yani devamlı bir şeyden rahatsızlığınızı dile getiriyorsunuz. Evet anlıyorum ama ben bunu defalarca da zaten söylüyorum. 50 defa söyledim. Ben kalın kaş seviyorum, kalın kaş seviyorum. Birileri bir şey istediği için kendime bir şey yapmam. Kendi istediğim için bir şey yaparım. Kimse için kendimi değiştirmem. Hiç de tarzım değil. Ne istersem onu yaparım. Doğrumla ve yanlışımla yaşayan bir insanım. Ben öyle bir insanım. Birileri bir şey istediği için de yapmıyorum. Bunu artık beyninize sokarsanız sevinirim. Evet şu yakışmamış, bu yakışmamış. Evet ama defalarca söyledim bunu. Defalarca. Zaten benim kaşlarım berbattı. İğrenç ötesiydi. Yemyeşil bir şeydi. Dışarı çıktığım zaman, story çektiğim zaman yeşil bir kaşla çekiyordum. Bunu çoğu insan biliyor, takipçilerim. Yani. Bak acılı mayonezi bunun içine sıkacağını buraya sıktım. İşte kafa gitti. Neyse. <laughs> Biraz güler yüzlü olmak lazım. Her şeye rağmen gülmem lazım. Bakın biber güzel içine kekiydi, pul biberiydi, her şeyi koydum. Domates, köfte. Şöyle sokak köftesi canım öyle bir çekti ki yemin ediyorum. Böyle bir tane menü vardı, arkadaşım yazmış, Naz bundan alsana. Carl's Junior galiba öyle bir şey. Kars mıdır, Kars mıdır nedir? Bizim buradaki hiçbir yerde yok. Bu AVM'lerde satılıyormuş aşkım o menü. Daha böyle kaliteli AVM'lerde. Burada bu tarafta benim tarafımda yok. Yani şeyde bile yok. Olsaydı alacaktım. Aqua Florida'da bile yok. Olsa alacaktım vallahi. Maalesef. Ama bir gün yolum düşerse Cevahir'in o taraflarda söz o menüden yiyeceğim. Bismillah. Ne yapayım kız, bunu böyle yapayım. Ne yapayım? İnanın artık kendimi kasarak yemek yiyorum. Yani doğallığımı kaybedeceğim. Nedeni de şu. Ağzını çok açıyorsun, çok şapırdı. Ne yapacağımı şaşırdım artık ya. Ne yapabilirim? Ben böyle yiyorum. <clears throat> Şu Meryem Üzerli ile Hülya Avşar'ın programını seyrediyorum. YouTube'da.
Ayran da buz gibi. Hülya Avşar burada kendini çok kompleksli yapmış bana göre. Kadın sanki spor yapmak zorunda. Kadına illa spor bilmem ne. Yani bu spor yapmış halim mi bilmem ne falan aşağılar gibi. Meryem Üzerli bence gayet güzel bir kadın. Gayet de kibardı. Söylenmede gayet de nazik birisi. Ama Hülya Avşar bana göre burada tamamen kendiyle alakalı bir kompleks yaşamış. Ben öyle düşünüyorum. Yani ayıp etmiş Meryem Üzerli'ye karşı. Geçen gerçi Kerimcan Durmaz'a da saçma sapan sorular sordu da. Anladık, güzel kadınsın. Gençliğinde de gerçekten güzel Hülya Avşar ama bu tarz sorular bir bayana, bir kadına hiçbir şekilde yakışmadı yani. Kadınlara bu şekilde psikolojik travmalar yaşatacak. Çoğu güçlü kadın evet yaşamaz ama bazen insanlar bunu aklına takabilir. Böyle soruları sorması bana göre yanlış. Kadın zaten diyor çocuğum var 3 yaşında. Onunla ben evde zaten spor yapmış oluyorum diyor onunla uğraşarak. Yani çok saçma sapan şeyler sormuş. Beğenmedim yani hiç. Ayıp etmiş. İzlediniz mi bilmiyorum ama çok güzel. Of. Kekik, pul biber, közlenmiş biber. Bunların hepsinin bir birleşimi, domates. Üf. Turşu. Hmm.
Of, buz gibi ayran. Hava o kadar sıcak ki anlatamam. Benim bu sol bacağım arkadaşlar, belki biliyorsunuzdur, yanık. Çocukken babam yakmıştı. Bilerek ayağıma sıcak su dökmüş. Yani ben hatırlıyorum biraz. Bu ayağım benim hep alt, hep böyle yazın özellikle hep kuruyor, böyle kabuklanıyor. Buna bir çare aramaya çalışıyorum. Çok nemlendiriciler kullanıyorum ama yazın özellikle, kışın asla olmuyor. Yanık ayağım hep öyle oluyor. Kuruyor böyle topuklarım. Ona bir çare aramaya çalışıyorum. Çok nemlendirici kullanıyorum. Yine de kuruyor, anlamadım. Enteresan. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Bakalım inşallah, araştırıyorum hala. Ne yapabilirim? Yine nemlendiriciler sürdüm. O nemlendirici çoraplardan giyiyorum. Takıyorum, bekliyorum bir saat, 2 saat. Önce işte ama bak o kadar nemlendirici sürmeme rağmen halen kuru. <clears throat> Halen bir şeyin izlerini taşıyabilmek. Yaşımız kaç oldu hala çocukluğumuzun izlerini taşıyoruz. Çok ne oluyor kız? Çok iyi geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Hülya Avşar'la Meryem Üzerli izlediyseniz mutlaka yorumlara yazın.
O gün aldığım domates. Bahçe domatesi. <laughs> Çok lezzetli ama. Bitti bile. Keşke fazla alsaydım. Anam dikkat edin, yine deprem uyarısı veriyorlar. Allah korusun da. Ama hava böyle sıkıntılı. İnsanlarda bir sinir de var, stres de var herkeste. Allah korusun insanlarımızı da, canlıları, bütün canlıları. Oy. Şükürler olsun ya Rabbim. Oh, acılı mayonezim de son. Kaç tane bitirdim. Ah, bitti bu da. Az kaldı. Evet. Bugün de doyduk, şükürler olsun. Rabbim olmayanlara da versin inşallah. Ah. <clears throat> Ben ne güzel burada YouTube'umu çeken doğal hallerimle bazen sinirleniyorum, konuşuyorum ama kusura bakmayın gerçekten. Kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Ama artık nasıl davranacağımı, nasıl yapacağımı çok şaşırdım. Ama ben zaten buyum. Yani benden çok değişkenlikler beklemeyin. Ben zaten benim gerçek anlamda doğalım bu. Benden lüks beklemeyin. Benden kibarlık, naziklik beklemeyin. Ben öyle kendimi kasarak bir şeyler yapamam. Gerçekten ben buyum. Zaten buyum yani. Ha bana dersin ki Nil edep mi? Ben edepsizlik yapmam kimseye karşı. Onu bir kere geçin. Hayatımda da yapmadım. Saygısızlık da kolay kolay kimseye gerçekten yapmam. Ama bazen öyle bir raddeye geliyorum ki bakın yaşanmışlıklarım var. Zamanında bir sürü Şeyler yaşamışım, mücadeleler yaşamışım ki halen öyle. Halen yaşıyorum. Halen sorunlarım var. Sorunlarım bitmiş değil. Evet, sosyal medyaya girdim. Allah'ıma şükürler olsun. Az da buz da para da olsa kazanıyorum. Kötü şeyler yapmıyorum. Ama halen yani yaşadığım o kadar şeyler var ki sizlere yansıtmadığım. Yani ailevi olsun, abileri, başka şeyler olsun çok da dile getirmek istemiyorum. Halen yaşadığım gerçekten çok büyük olaylar var. Ve buna rağmen buraya çıkıp kendimi rahat hissettiğim yerde olmak istiyorum. Ve ben de bilirim. Yani kendime makyaj yaparım, kendimi değiştiririm, otururum buraya kukla gibi böyle yerim falan. Ben yaparım bunu yani yapamayacağım bir şey değil. Yaparım kirpikler, makyajlar, giyinirim şık bir şekilde. Ama ben her şekilde doğalımı bu şekilde buraya yansıtmaya çalışıyorum. Yani kuzularım derken bile rahatsız olanlar var. Ağzımı şapırdattım yani ama buyum yani. Bu zaten mukbang kanalı. Ağzımda şapırdatma sesi gelebilir. Yani yapabileceğim bir şey yok. Yani bunu taktığımdan değil ama ister istemez yorumları okuduğum zaman hep aynı şeyler sorular. Aynı şeyleri yazan saçma sapan, bana göre saçma sapan şeyler. Bu zaten yemek kanalı. Yani yemek kanalından ne bekliyorsun ki? Kalkıp da burada affedersin Ankara havası oynayacak halim yok. Yani. Ve ben zaten beni böyle kabul eden bir sürü insan var. Doğalım zaten. Ben böyleyim zaten dediğim gibi. Hem kılık kıyafet olarak yani bazen işte niye burada makyaj yapmıyorsun diyenler de var. Ben gündüz saati zaten makyaj yapmıyorum bir kere. Bu sıcakta neyin makyajı? Bak evde oturuyorum işte dışarı çıkarken de güneş gözlüğümü takıyorum çıkıyorum. Yani böyle özel bir işim olmadığı sürece bir çekime gitmedim veya bir şey olmadığı sürece makyaj zaten normalde de yapmıyorum. Sevmiyorum. Bazıları yok erkeğe benzedin, yok çöktün diye yazanlar da var. Benim neye benzediğimin önemi yok. Zaten ben kendimi biliyorum. Ben kendimi kadınlaştırmaya çalışmıyorum ki aşkım. Ben her şeyden önce insan gibi yaşamaya çalışıyorum. Bunu 50 defa söyledim. Benim böyle bir şeyim yok ki. Kimseyle yarışmıyorum ki. Aa ben kadın gibi kadınım, ben çok güzelim demiyorum ki. Benim öyle bir güzel şeyim de var. İşte fiziğim de var, güzel bir yüzüm de var. Öyle bir çabam yok ki. Öyle bir yarışım da yok ki. Devamlı bunu yazıyorsunuz. Ben böyle bir yaşamaya çalışan bir insan da değilim hayatım. Yani o kadar söylenecek çok şey var ki burada çocuklar beni izlediği için gerçek anlamda söylemek de istemiyorum size karşı. Yoksa çok söylenecek şey var. Oo. Sen kadın gibi yaşamaya çalış. Yap makyajını, giyin. Ne mutlu sana. Nasıl yaşamak istiyorsan öyle yaşa. Ama başkasının yaşantısından da sana ne? İstediği istediği şekilde benzer, istediğini giyer, istediğini yapar. Burası yemek kanalı. Ben moda yarışında değilim ki. Ben bir şeye benzemeye çalışmıyorum ki. Beni bu saatten sonra da Fashion TV'ye koymayacaklar. Bu saatten sonra güzellik yarışmasına girmeyeceğim.
İzlemek istiyorsan izle, izlemek istemiyorsan izleme. Yani Cumhurbaşkanlığından zorunlu bir YouTube kanalı değil burası. İzlemediğin zaman sana ceza vermiyorlar. Yok erkek gibi oldun, yok şey olurum. Erkek gibi de olurum, kadın gibi de olurum. Kime ne? Allah Allah. Benim öyle bir gayem yok ki kadın gibi kadın gibi oldu. Bir erkek de beni alsın alsın yatak odasına, buradan da bir erkek bulayım derdinde değilim ki ben. Öyle bir derdim de yok. Öyle bir derdim olsa zaten gider başka yerlerde. Ne işim var benim YouTube kanalında? Burada oturup köz köz yemek yiyeceğim şu halde. Giyinirim, iki makyaj yaparım. Dışarı çıktığım zaman zaten 50 tanesi arkandan geliyor canım. Merak etme. Yani gerçekten. Bazen o kadar saçma sapan şeyler yazıyorsunuz ki kendinizi bu kaftağında hissediyorsunuz. Tamam, siz güzelsiniz, siz cennetliksiniz, siz hayat yaşıyorsunuz. Ben yaşamıyorum. Bitti. Neyin yarışı bu ya? Devamlı böyle şeyler yazıyorsunuz. Demek ki ben senin karşına böyle çıkıyorsam ki mutluyum ki çıkıyorum. Öyle bir takıntılarım yok ki çıkıyorum. Takıntı olan demek ki sensin. Her şeyi böyle inceliyorsunuz böyle büyüteçle. Ne olmuş, ne yapmış diye. Kılını yününü inceliyorsunuz insanların. Ne kadar acayip tuhaf insanlar varmış gerçekten şu dünyada ya. Yani bu sosyal medyaya girdikten sonra gördüm, anladım. Yemin ediyorum Allah'ım, her şeyden nem kapan tuhaf tuhaf insanlar varmış. Neyse. Ben beni sevenlerimle çok mutluyum. Sizleri seviyorum canlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum canlar. İnşallah kusuruma bakmamışsınızdır. Gerçekten bazen böyle şeyler olabiliyor ama yani abi gerçekten ya. Ya fake hesap bile açıp yani. Fake hesap bile açıp yani. O kadar azimli insanlar var. 50 tane fake hesap açıp Instagram'dan oradan buradan aynı sözleri yazıyorlar. Bu kadar azimlisiniz. İşiniz gücünüz yok mu abi sizin ya? Bu kadar mı işsizsiniz, güçsüzsünüz, yurtsuzsunuz, evsizsiniz, kocasızsınız, karısızsınız ya? Hiçbir şeyiniz yok mu sizin ilgilenebileceğiniz? Yapabileceğiniz başka hiçbir şey yok mu? 50 tane fake hesap yazıp yazıyorlar ya. Şaka gibi ya. Bravo, sizin mesleğinizi de yapmak da büyük cesaret. Ben uğraşmam şahsen böyle boş şeylerle de. Yani siz de maşallah güzel bir meslek edinmişsiniz. Neyse. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz canlar.